Evet, selamlar. Ee, şu an yeni bir deneme yapıyorum. Seste kayma olabilir, bir şeyler olabilir. Sesimin daha iyi gelmesi için ee, birkaç denemede bulunuyorum. Şu an bilgisayardan çekiyorum. Oyuna direkt girelim. Umarım ses daha iyi geliyordur. God of War Remastered üç ikinci bölüm galiba. Galiba ikinci bölümden unutulan ikinci bölüm yani. Şimdi şurada bir şey çekecektik. Şurada mıydı? Galiba buradaydı. Biraz daha sesli de konuşmaya da özen gösterebilirim. Şu anki oynayış e, biçimim de hiç rahat değil bu arada. Bir yandan bilgisayar mikrofonuna yakın durmaya çalışıyorum. Bir yandan da. E, bu arada ne yapıyoruz bunu? Tamam, yeter bu kadar. Teknik saçmalıkları size söyleyeyim ve ne yapıyoruz? Şöyle. O kadar değil ya. O kadar mı? Ha, şuraya. Şuraya. Evet. Bu ne ya? Ha, oraya kanca atıp gideceğiz herhalde. Bakalım. Ne yapıyoruz şimdi? Yine yok, R bir değil. O kancanın oraya gitme şansım var. Şurası açıldı. Orada bir şey var mı? Ablamın kalbi burada. Ben şuradan gidiyorum ya işte. Hızlı hızlı gidelim. Evet. Of, unuttum bir an. R bir olduğunu düşünmek istemedim yani. Evet, bakalım şimdi nerede bir düşman tutmak için. Evet ve şimdi seni böyle tutuyorum. Sonra Allah. Kargo teslimat. Kratos kargo teslimat. Buyurun efendim. Sparta. Spartaküs kargo. Aynen kardeşim, yok muydunuz evde? Evde yok. <laughs> Geldik bulamadık, öldürüyor. Ee, geldik. Abi yerde sürünüyorlar falan. O çok iyiymiş ya. Ben bu oyunu oynamadım herhalde ya. Hiç hatırlamıyorum. Ben bir ikiyi oynamışım demek. Görüyor musun? Ee. Of. Hiç tutacağını düşünmüyorum. Ana. Abicim. Orada da combo yapabiliyormuşuz. O, tamam. Yukarı çek beni. Devam. Abla geldim ablacım. Hanımefendi. Ya sen ne iğrenç bir şey. Al tut şunu. E, sök elinle onu, sök. O şeylerini sök onun. Oo, ne o? Sök onları ya. Yeter artık ya. Gıcık aldım sen. Kim bu? Konuş bir şey yap Kratos sen de ya.
You challenge me, mortal?
A god of Olympus?
Heh, Poseidon abi.
A true warrior does not hide, Poseidon! Leave the sea and face me! You have disrespected the gods for the last time, Kratos.
<laughs> Ya çok kez ettik de bu, bu mu son? Emin misin? Çünkü biz yenisini oynadık yani. Ben Ragnarok oynamadım bu arada. Ayaklarına vuracağız, tamam pardon.
I will leave nothing of you in my wake.
Zerremi bile. Hadi bakalım. Çok isyankar bir e, çocukluk geçiriyoruz tabii biz. Zeus'un oğlu olarak. Zıpla zıpla. Ama vururken hani
All of Olympus unites against
gerçekten ayıp değil mi? Ya şu yazık hanımefendiyi rahat bıraksan ama. Geliyorum. Bize de yardım ediyorlar bu arada. Of. Ohoho. Koskoca Poseidon'u tutup vurdu gerçekten. Ben şu an kime vurmam gerektiğini pek çözemedim ya. Abicim. Gerçekten saçmalık şu an ama. Aa, iyi combo çıkardım. Kaç kaç. Ama roll tuşuna basıyorum. Öleceğiz ya.
for the greatness of Olympus!
Abicim şu Olimpos'u bir bırakamadın ama sen. Bak. Ama o mızrağı bir. Ya git. Ya abi nereye kaçacağım? Ne yapacağım? Allah'ım ya. Of. Tamam. Bir dakika. Şu atlara şey yapmayacak mıyım? Ben atlara sanki yapacağım gibi düşündüm. Gideceğim mi acaba? Git bakayım. Gidemiyorum ya. Ha, o abi ya bu oyunun şu... kaçmamız mı lazımdı? Tabii ki de kaçmamız lazımdı. Şimdi bir daha bir daha bir daha.
Kaçtım işte, zıplayacak mıydım? Ama oyun azıcık açıklama ver, hiçbir şey anlatmıyorsun ya. otuz kez denemek zorunda bırakıyor beni ya.
You will fail.
Ya abi nereye gideceğim işte? Bir iki saniye bu tanı. Allah Allah. Ah. Ah. Yeter lan. Yeter. Bir daha gel. Abi zıpladım. İnanamıyorum şu an bu kadar kötü <laughs> oynadım.
For the glory of the gods!
Ya şimdi tabii sen de haklısın. Tanrıların görkemi vesaire de yani ben bir geçebilir miyim? Bir kez zıplamak yetmiyor. Niye bir kez zıpladım ki? İki kez zıplıyordum sürekli zaten. Allah'ım çok kötü oynuyorum. Ne oldu lan? Ya dur dur dur. Animasyondan çıkamadım ki. Vuruş animasyondan zıplamaya bastım yoksa. Aa. Acaba oraya sonra mı çıkacağım buna vurduktan sonra? Ben erken çıkıyor da olabilirim buraya. Öldür. Öldük zaten abi. Öldük yani. <laughs> Hayır. Hayır ya. Ama bana bir abi açıklama versen çok iyi olur. Tamam tamam, bunu vuracağız sonra oraya çıkacağız yani. Klasik God of War muhtemelen. Ama yani hiçbir şey söylememesine çok kızdım. Dur dur dur. Ne olur. Dur. Abi.
You will never defeat us!
Ya benim olduğum yere vurması lazım değil mi? Hadi lan oradan. Abi öldük ama gene öldük ya. Bayıl artık ya. Bayılacaksan da.
For the great...
Yok tamam, galiba yukarıdan bir şey yapacağım o zaman yani. Değil mi?
Abi dur, daha yeni çıktım ya. Oğlum. Poseidon'cum. Bak lütfen. Ares'in mezarı biliyorsun değil mi sen? Abi nereye gideceğim? Ne yapacağım? Ne edeceğim? Bence direkt karşıya mı atlayacağım acaba? Bir kez daha deniyorum bu aptal deneme şeyini. Yapma lan. Abi zıpladım, zıpladım. Zıpladım. Tamam. Hayır, vurunca da vurmuş şeyi yapıyor ya yani. Sadece vuracağım lan. Lan bir dur.
You will fail.
Ya abi dur dur. Yeni çıktım. Zıplama şansım yoktu orada benim ya. Ya bütün oyun bununla geçecek, inanamıyorum ya. Aa. Bak orada bir yer var, oraya çıkacağım o zaman. Tamam, bir saniye. Beni bir salarsanız efendim. Tamam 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 tamam. Yürü git lan. Ama çıksana, orada bir yer yok muydu? Bak buradan görüyorum, orada işte, oraya çıkmayacak mıyız? <laughs> Ağlayacağım şu an, az kaldı yani. Şimdi beyefendiciğim. Bir daha sapla onu. Hadi lan. Elinin tersiyle vuruyor. Eşşoğlu eşeğe bak.
You will never defeat us!
Sen kimsin lan? <laughs> Diyeceğim Poseidon abi adam, pardon. Şimdi beyefendiciğim.
For the greatness of Olympus!
Ama gerçekten ne yapacağım hakkında en ufak bir fikrim yok ki benim şu an ya. Atlara da vuramıyorum. Ne yapacağım ben ya? Bir saniye, bu arada ben telefonu sessiz almadım. Bir sessiz alayım. Sonra efendim yok çaldı bilmem ne hiç. Şimdi aga bak.
You will fail.
Ya inanamıyorum ya. Tam yok bir saniye. Hayır çıkmak istemiyorum, ne oluyor lan? Hayır. Niye çıktın şimdi? Gir ya. Allah'ım kafayı yiyeceğim. Şu saçmalıklara bakar mısın? Terledim, yemin ediyorum terledim sinirden. Stresten şu an ya.
For the greatness of Olympus!
Ben sana... Gel bakayım gel. Şu kamera açısından da nefret ettim ayrıca.
You will fail.
Ama oradan atla. Ya yeter yeter. Yeter.
Abi iki tane vuruyorum hemen saldırıyor ya. Lan dur bir. Aptal bir, bir işe de yaramadı ya.
For the glory of the gods!
Çabuk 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 çabuk. Oh. Oğlum bak hiçbirini kaçırmam. Senden nefret ettim. Senden nefret ettim. Nefret. Oh be. Ne oluyor lan? Gel bakalım gel. Abi vuracağını anlamadım ki.
I will leave nothing of you in my wake.
Vur bir tane. Ah. Hayır ya. Hayır. Koş Kratos. Ben geliyorum. Hayır. Görmedim bir şeye basacağımızı, ben direkt karayla vururum diye bastım. <laughs> Hayır ya. Bir daha. Abi bir saniye hala vuruyor ya. Şimdi bir, iki, üç. Bunu yapma. Neyse çok kötü olacak. <laughs> Yapmayı söylemeyeceğim. <laughs> Of. İşte bu. Oo. Gel bakalım Poseidon'cum.
Suya hükmediyormuşsun. Hükmettirmem.
Zeus should have kept you where you belong.
Tutamadı.
No matter how many gods fall, there will always be another to stand against you.
They will fall as well.
The death of Olympus means the death of us all.
Then prepare for your death, Poseidon.
Yeni God of War'a göre fazla vahşet dolu sahnelere falan bakar mısınız ya? Of. Adam Poseidon'u abi çöp torbası gibi oradan oraya atıyor. Kaç Poseidon lan. <laughs> Kaç. Poseidon diye okunmuyor bu arada galiba ama böyle alışmışım ben. Allah. Özür dilerim. Oo, gözünü ben boğacak sandım. Of. Ben boğacak sandım. Bir an kamera gidince <laughs> iş aydınlığa, ya gerçi karanlığa kavuştu ama aydınlık oldu bizim için. Geri çıkacak bence ya bir şekilde, değil mi? Ha yo, öldü diye adam tanıdı sonuçta. Tabii denizler gitti. Deniz kontrol altında değil artık, değil mi? Öyle mi yani? Şu an kendi <laughs> mantığımı uydurdum. Bilmiyorum öyle mi ama bana öyle geldi. <laughs> Oo. Bu bir falan. <laughs> Sıradaki kim gelsin? Baraj kapatma kaçmış.
Kratos, the death of Zeus is within our reach. Climb to my hand.
Oyunu kaydedip geliyorum. Hemen geliyorum hanım abla da bir dakika <laughs> kaydedip üstüne, üstüne yazma. Oh. Hayır. Kayıtların üzerine yazma. Şu an yani kayıtlarda bir sıkıntı çıkarsa devam edebileceğimiz bir yerler olsun diye. Geldim. <laughs> Çok kolay olmadı mı? Bir gidip böyle zıpladım. Geldim yani.
E ben de görseydim, bana niye bu boş kamerayı gösteriyorsun? Oradaki Zeus mu? Üstteki başka biri mi? Zırhlı mırhlı, niye Zeus zırhlı ki yani orada? Heh. Malphite mı bu? <laughs> League of Legends. Evet, şimdi galiba hepimizin o bildiği sahneyi mi yaşayacağız? Yoksa oyunun sonunda mıydı?
What will you do, Father? You can no longer hide behind the skirts of Athena.
Athena is dead because of the rage that consumes you, Kratos. What more will you destroy?
The hands of death could not defeat me. The Sisters of Fate could not hold me. And you will not see the end of this day. I will have my revenge!
Petulant child! I will tolerate your insolence no more!
Oo. Niye şimşeklerin anime gibi <laughs> gözükmesi tabii. Ayrı bir olay. Bir şimşek atacak şimdi bizim muhtemelen şeye gidecek, aynen öyle. Biz niye düştük ya?
Gaia! I can hold on no longer!
If I help you, we will both fall. Even now, Zeus gains.
The destruction of Zeus is why you saved me from death!
I saved you to serve the Titans.
Do not deny me my revenge!
Listen carefully, Kratos. You were a simple pawn, nothing more. Zeus is no longer your concern. This is our war, not yours.
Ugh! Gaia!
Kılıcı düşürmeyeseydik iyiydi sanki. O kılıç varsa niye kullanamıyoruz ayrıca? Onu kullansaydık savaşlarda ya. Gaia da sattı bizi.
I have lived as a warrior.
Bir. God of War bir bu.
I have died as a god.
Ares'i öldürdük.
Having suffered the ultimate sacrifice,
Çocuklar, ailemizin ölmesi.
I have been denied release.
Kaçışımız galiba.
I, I will defeat Olympus. I will have my revenge.
Çok inatçı herifin tekiyiz ya. Oyunun özü bu aslında. <laughs> İnatçı herifin tekiyiz ve vazgeçmiyoruz.
Ne oluyor lan? Kaç kaç geliyorlar. Oo. Hiçbir şeye basamıyorum da ya. Abi mana mı ne alaka çalıyorlar? <laughs> Baka giriyor. Abicim salsanıza beni. Allah'ım yarabbim. Oğlum salın lan. Müzik güzelmiş bu arada ya. Çıktım. Öldü, yorulgunum ama çıktım. Ha. Oo. Hades'in diyarına düşmüşüz evet. Bu oyunda Hades'in resmi çok kötü bence. Bu resmedilme şekli yani baksanıza. Gerçi nasıl daha yüzsüz olması bir yandan da iyi gibi aslında. Bakalım.
We are not finished, Zeus. The gates of Hades have never held me.
Adam bizi şimşek attı, düştük abi.
Death cannot hold those with purpose, Kratos.
Athena,
I have missed you, Spartan.
I... I don't...
My sacrifice to save Zeus has brought me to a higher existence.
You still appear to be an Olympian.
Appearances can be deceiving, Kratos.
So can the children of Olympus.
Perhaps. But remember, my death came by your blade.
My blade was meant for Zeus. Be quick with your words.
As we speak, the war for Olympus rages on, and mankind suffers.
Let them suffer. The death of Zeus is all that matters.
Zeus will not fall as easily as Ares. To destroy the king of the gods, you must seek the source of his strength, the flame of Olympus.
You once sacrificed yourself to save Zeus, and now you seek to destroy him? What has brought about this change?
I see truths where I did not before.
<laughs> Abi içimizden niye geçiyorsun ki?
Perhaps these will earn back your trust. These are the Blades of Exile. They will help guide you on your journey to the flame. Remember, as long as Zeus reigns, there is no hope for mankind. Destroy The flame, Kratos, and the very foundations of Olympus will crumble.
Tamam mı? Tamam herhalde. Devam ediyoruz. Kitabımıza bakalım ne var. Hades işler harekete çıkmak zorunda oldu ancak hiç kimsenin geri dönemediği büyük yolculuğun sonu. Ee, tamam o zaman bence burada bitirelim. Birileri mi geldi savaşmaya? Yok. Burada bitirelim o zaman. Hem ben sesi kontrol ederim hem de bence bu kadar yeter. Yarım saate yakın bir süremiz oldu. Ee, yeniden izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sesler daha iyi olmuştur. Elimden geleni yapacağım. Bakalım üçüncüde ne yapacağız? Üçüncü bölümde sesle ilgili oyunda artık oyundan vazgeçtik. Ses nasıl gidiyor olarak deniyorum. Bakalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.